Bohçacı geldi. Bohçacı.
Abi bohçacı. Gel hele gel gel. Gel.
Kız geleyim alacak mısın? Alacaklı mısın?
Gel gel alacaklıyız gel hele gel.
Geleyim.
Gel hele. Gel hele gel hele buraya getir nelerim var bir bakak bir görek.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hele oturasın neler.
Kışlık kışlık perdelerim var, nevresimlerim var, takımlarım var.
Vah, nelerin var nelerin kışlıkların. Hele bir aç da görek kız.
Evet. Açacağım açacağım merak etme sen bana bir su getir.
Hemen hemen.
Adın ne senin?
Benim adım Esengül'dür.
Esengül.
<laughs> evet Esengül'dür.
Senin o gülünü alır senin boğazını sıkarım. E sen gülmüş. Kalk gel. Kalk.
Ne oldu kız neye kızarsın?
Al bu suyunu iç, içtiğin gibi de çık. Neyse su da vermiyorum sana. Kalk çık. E sen gülmüş.
Allah yardımcın olsun senin. Allah seni yardımcın olsun yemin ederim.
Çık kız. Çık.
Allah senin de belanı versin.